Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah krep namaz örtüsüne yapabileceğiniz harika bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bu modelimiz de Instagram'dan bir takipçimden, derin arkadaşımdan istenildi. Umarım faydalı bir video olur sizler için. Ben modeli birazcık çıkarttım, denedim. İlk defa yapacak olduğum bir model olduğu için nasıl yapmanız gerektiğini sizlere detaylıca bir şekilde anlatmak istiyorum. Modelimiz isterseniz böyle iki kenar yazmalara, krep namaz örtülerine gidebilen modeller. Dört kenar bir yazma için çok ağır kaçacak olan bir model. Tabii ki bu sizin zevkinize ve isteğinize bağlı, nasıl yapmak istersiniz arkadaşlar. Ben modelimi bugün krep kumaşa hazırladım. Şöyle sizlere nelerle hazırlamışım, nasıl bir malzemeler kullanmışım bakalım. Modelimizi yaparken şöyle bir kaleme ihtiyacımız var. Kaleminiz yoksa arkadaş, kaleminiz yoksa demeyeyim pardon. Kalemde ilmekler çıktığı zaman bozulma yapacağı için 7 numaralı misina şiş kullanırsanız çok büyük rahatlık olur. Şimdi modeli anlatırken göreceksiniz zaten kolaylığını. Ben şimdi kamera açısında zor olacağı için misina şiş kalemle modelin anlatımını yapacağım sizlere. Ama bu şekilde misina şiş kullanırsanız sizler için çok büyük kolaylık olur. İlmekler arkadan çıkmadığı için bozulmasını, gevşemesini ve sökülmesini engellemiş olursunuz. Bu şekilde misina şiş kullanabilirsiniz. Özellikle kalem oyalarının ebatı 7 numaralıdır. 7 numaralı şişte de birçok model yapılabileceği için alıp kenarda bulundurabilirsiniz. Krem rengine bu şekilde gold boncuk kullandım. Kum boncukta ütüde ısıda hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Modelimizin zeminini hazırlarken de hanımlar şöyle iki zincirli bir tığ hazırladım. Benim hazırlamış elimin ayarı biraz gevşek hanımlar. Eli sık olanlar yine aynı bu şekilde iki zincirle tığlama yapabilirsiniz. Modeliniz bir tık daha sık olur. Sık oya seven için benimki birazcık seyrek düştü. Şöyle göstereyim modelimi. Benimki bu şekilde böyle seçkin durdu. Eli gevşek olanlar için bu şekilde tam ayarı iyi. Bunu da kesinlikle sayarak yapmanız gerekiyor. Sayılarını hepsini vereceğim sizlere. Dediğim gibi iki zincirli zemin hazırladım. Bu şekilde seçkin durdu. Kesinlikle hiçbir marullanma yok. Gayet seçkin ve hoş duruyor. Ama ben bunu bir tık sık yaparım, sık yapayım şeyine girmeyin. Eliniz sıkıysa zaten tığlamanız benden sık olacaktır. O yüzden ister istemez model bir tık daha sık gözükecektir. Ama benim elim çok sık, üst zincir çekeyim de demeyin hanımlar. Hatta şöyle birazcık örüp ayarlayın. Elinizin ayarını görün. Ondan sonra modele devam edebilirsiniz. Benim için ben böyle çok sık birbirine giren oyaları sevmiyorum.
Bu ölçü tam ideal olduğunu düşünüyorum. Aynı sizlere buradaki kullanmış olduğum sayıların aynılarını vereceğim. Ona göre siz ayarlarsınız. Şimdi modelimiz 4-5 defada falan tekrarlanıyor. O yüzden uzayabilir video. Şimdiden söyleyeyim hanımlar. Çünkü tüm detayları vermek istiyorum. Gerçi yazmam kırık beyaz hanımlar. Krem, böyle krem gibi kırık beyaz bir rengimiz şifon kumaştır. Onun rengini vermesem de olur. Hemen anlatıma geçelim. Örmüş olduğum yeri kırdım arkadaşlar. Çünkü model örmüş olduğumuz yerden ilerleyecek bir model değil. Modeli baştan inşallah başlayarak sizlere anlatmak istiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Buradan bu şekilde giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından giriş yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. İkinciye giriş yaptım. 9 zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. İkinciye giriş yaptım. Boncuklarımızı biraz geri atalım. 3. Arada bu şekilde 4 tane hanımlar. Şuradaki bakın boncukla gülün arasında 4 tane zincir bu şekilde var. Onu ilk başta öyle başlamamız gerekiyor. Pardon, sayıyı unuttum. Sayı çok önemli hanımlar. Bu modeli sayarak yapmazsanız dengeli düşmez, sıkıntı olabilir. 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim ve bir tığ battısı atlıyorum. İkincisinden giriş yapıyorum. Bu şekilde 4 tane olduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim şimdi. 4 tane boncuk alıyorum. Bakın bu şekilde 4 boncuğumu aldım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şimdi gülün ilk zeminini hazırlıyoruz burada. 1, 2 tığ battısı atladım. Üçüncüsünden giriş yaptım. 1, 2, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Bir boşluk atladım. İkincisine battım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir tığ battısı atladım. Diğerine batıyorum. Şimdi iki tane gül yapayım ki hanımlar en azından video anlaşılır olsun. Tek gül yaparsam anlaşılır olmayabilir. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bir tığlama atladım. İkinciden giriş yaptım. 10 tane çekmedim. 10 tane çektiğimde birazcık böyle bombili durdu. Hoşuma gitmedi zincirler. 9 ideal olduğunu düşünüyorum. O yüzden 9 çektim. 2, 4 tane oldu arada. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 4 tane boncuğumdan atıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısından giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Pardon.
9 zincir çekiyoruz. Buradaki arayı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Bu zincirlerimizin arasında şöyle bakın hanımlar, birer tane zincir atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tığ battısı atladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada iki gül için iki güllük zemin hazırladım. Hemen ikinci kısmına geçelim. Modelimizin ikinci kısmına geçerken de hemen ipimizi tığımıza bu şekilde sabitliyoruz. Geldik şuradaki zincir halkasının içinden giriş yapıyoruz. Model çok kolay bir model. Sadece fazla gidişli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 zincir çektim. Bakın yanındaki ilmekten giriş yaptım. 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buradan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim ve buradan giriş yaptım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4. Burada 5 de çekebilirsiniz, 4 de çekebilirsiniz. Eliniz nasıl hani buradaki gerdirimi vesaire sağlamayacak şekilde. Bakın şuradaki sayı bağlantı sayısı. Bir mil üstü aldım. Şimdi buradaki iki boncuk bir tarafta, iki boncuk bir tarafta kalacak şekilde buraya 10 tane dolgu yapıyoruz mil üstüsü alarak. 2 2 kapatıyoruz. 10 tane mil üstüsüz dolgu yapıyoruz buraya arkadaşlar. Bu ayarla yaparsanız kesinlikle marullanma olmuyor. Oyanız çok seçkin ve güzel duruyor. Hemen sayayım. 2, 4, 6 tane olmuş. 7, 8, 9, 10. 10 tane dolguyu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki ilmeğin içinden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sıradaki boşluğun içinden battım. Bakın hanımlar, ikinci aşamamız belirginleşiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sıradakinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 çektim ve sıradakinden. Şimdi bakın böyle seçkin duruyor ya, sizin eliniz sıkıysa bir tık daha sıkı olacak. Ama sayıları fazlalaştırmayın. Neden derseniz oyanız marullanma yapabilir. Bu sayıyla çok ideal bir sayı.
5 zincir çektim. Mil üstünü alıyorum. Buradaki iki boncuğun arasından iki bir tarafta, iki de bir tarafta kalacak şekilde giriyoruz. 10 tane dolgu yapıyoruz. Modeli ben ilk gördüm hanımlar. Bu şekilde ağır modelleri aslında çok yapmıyorum. Hoşuma da gitti. Hem de daha önce kaydetmiştim bu modeli ben yaparım diye bir arkadaşımızın sayfasında görmüştüm. Ebru Tığoyası diye. 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane dolgumuzu bu şekilde hazırladık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın buradaki boşluktan giriş yaptım. Tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 zincir çektim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sıradakinden 9 zincir çektim ve buradan. Böylelikle ikinci sıramızda tamam olmuş oldu. Şimdi hanımlar üçüncü sıramıza geliş yaptık. Bu oya sadece çok fazla gidişli. Üçüncü sıraya geldiğimizde yine buradaki ilmeğin içinden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sıradaki ilmekten giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim ve buradan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir mil üstü aldım. İlk başındaki ilmeğin tepesinden giriş yapıyorum. Bakın bir kapattım. Sonra hemen yanındaki bütün tepelerinden girerek tekrar buraya 10 tane dolgu yapıyoruz hanımlar. Buraya 10 tane dolgu, hepsinin tepesinden, arasından değil, girerek yine 10 tane dolgumuzu buraya dolduruyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Hepsinin tepesinden teker teker giriş yaparak hazırlıyoruz. Tekrar saymamıza bile gerek yok aslında. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki boşluktan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 9 zincir çektim yandakinden. Bakın dolguyu yaptıktan sonra buradakine bağlarken 5 zincir, aralardaki halkalarda 9 zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buradan battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi buna da mil üstü aldım. Bakın hanımlar. Net gözüktüğünü düşünüyorum. İlk tepesinden giriş yaptım. Ve sonra bütün hepsini teker teker tepelerinden bu şekilde dolgu yapıp bir mil üstü alıyorum. İki defa da kapatıyorum. Bir mil üstü aldım. İki defa da kapattım. Bir mil üstü aldım. İki defa da bu şekilde kapatıyorum.
2, 4, 6, 8, 10 tane olmuş oldu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki boşluğa giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Sıradakine giriş yaptım. İplerimi de kırdım çünkü farklı farklı ipler kullanmadım. 9 zincir çektim ve bu kısımda bitmiş oldu. Şimdi buradan ipimi kırıyorum hanımlar. Hemen şimdi kaleme takacağız. Bakın burası bu şekilde ütüyü yaptığınızda acayip güzel duruyor hanımlar bu model. Şimdi tekrar ipimi tığıma sabitledim ve geldim. Şuradaki girişten tekrar giriş yapıyorum. Pardon, ipim takıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buradan battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim hanımlar. Buradan bakın bir mil üstü mil üstü almıyorum. 5 zincir çektim. Yine buradaki ilk aşamadan ilmek almadan giriş yaptım. Bakın bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi ilmeğimi kaleme takıyorum. Hemen yanındaki ilmekten giriş yaptım. İlmeğimi kapattım. Hemen kaleme taktım. Yanındakinin tepesinden giriş yaptım. İlmeğimi kapattım. Bu şekilde kaleme taktım. Sonra yanından hepsinin tepesinden teker teker ilmeklerimizi bu şekilde alıyoruz ve kaleme takıyoruz. İlmeği buradan alıyoruz ve kaleme takıyoruz. 10 tane ilmek oluyor yine burada hanımlar. Hepsinin tepesinden girdiğimiz için 10 tane ilmek oluyor zaten. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz olmuş. Yine aynı yerden giriş yapıyorum. Buradan hemen yine giriş yaptım. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki ilmekten giriş yapıyorum. Bakın buradaki ilmekten giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buradan yandaki ilmekten bu şekilde giriş yaptım hanımlar. Burada gergin durmayacak. O ütülediğinizde düzeliyor zaten. Gergin olacağını düşünmeyin. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve buradaki dolgunun tepesinden giriş yapıyorum. Bakın yaptım. İlmeğimi bu şekilde kaleme taktım. Şimdi hanımlar buradaki de misina şişi kullanın demek istediğim neden? Buradaki ilmekler kalemden çıktığı zaman eliniz ne kadar sıkı olursa olsun kesinlikle bozulma yapıyor. Ya ikisini bir köşe kaleme yani ya buradaki işlemle bunun üstündeki işlemi beraber götürürsünüz ya da misina şişiniz var ya da normal şiş de olabilir ama ilmekleri bir gülünkini yapıp sonra diğerine geçmeniz gerekiyor. Hepsini birden çıkartırsanız bozulma yapıyor ilmekler. Onu örerken zaten göreceksiniz.
Buradaki ilmeklerimizi teker teker yine bütün tepelerinden batarak giriş yapıyoruz. Burayı da bu şekilde doldurdum. Yine aynı yerden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradakinin tepesinden giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Buradaki ilmekten de giriş yaptım. Şimdi bunu burada kıracağım ben arkadaşlar. Şimdi gelelim son kısmımıza. Şöyle bakın, modelimizi hazırladık. Son bölümünü giderken de buradan hanımlar şöyle bir tane ilmeğin bakın çıkarttım. İlmekten kalemleri çıkarttım. Şuradaki zincirin içinden giriş yaptım. Bu zincir içinden giriş yaptım. 2 zincir çektim. Buradaki ilmeğimin içinden giriş yapıyorum. Boncuğumdan bir tane boncuk aldım, kapattım. Sıradaki ilmeğe geçtim. Sıradaki ilmeğe geçerken kesinlikle zincir, pardon, orada arada ilmek kalmış. Sıradaki ilmeğe geçtim. Boncuğumu aldım, bu şekilde kapattım. Aynı ilmeğin içinden tekrar battım. Sıradaki ilmeğe geçiş yapıyorum. Bir tane boncuk aldım, bu şekilde kapattım. Sıradaki ilmeğimize geçiş yapıyoruz. İlmeklerimiz dönerse kesinlikle düzeltelim. Boncuğu aldım. Sıradaki ilmekten giriş yaptım. Buradan boncuğu alıyorum. Sıradaki ilmekten giriş yapıyorum. Boncuğumu aldım. Sıradaki ilmekten giriş yapıyorum. Boncuğu aldım buradan. 10 tane zaten bu ilmekler. Hepsini teker teker boncuk koymamız gerekiyor. Biraz hızlı anlattım hanımlar. Neden derseniz çünkü video çok fazla uzayıp sizlere sıkıcı olmaması açısından. Çok detaylına girdiğimiz zaman, çok ağır çekim yaptığımızda da video çok uzuyor. Bu da insanları sıkabiliyor. O yüzden elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Sıradaki ilmekten giriş yaptım. Kapattım ve sıradaki bu şekilde hanımlar bir iki zincir çektim. Şimdi geldim, bakın şuradaki aradan battım. Zincirin arasından battım. Bu ilmeği de çıkartalım. Bakın modelimiz böyle oluştu. Gördüğünüz gibi çok seçkin durdu. Kesinlikle bu ayarda marullanma olmuyor.
Buradan ilmeği aldım bu şekilde. Şimdi buradan hemen kapatıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi alıyoruz. Ve boncuk attım. Bu şekilde kapattım. Aynı yerden yine sıradakinden. Bunun ayarı bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi eliniz sıkı olanlar için modeliniz sık düşer. Marullanma yapmaz. Sayıları değiştirmeyin sadece. Eli sıkı olanın sıkı duracaktır. Model biraz daha bu şekilde seçkin değil de sıkı olur ama marullanma yapmaz. Tam ideal olduğunu düşünüyorum ölçülerin. Çünkü ben bunu denedim arka tarafta. Hemen böyle yapıp gelmedim. Bu tarz oyalar önceden denenilmesi gereken oyalar. Sayılarını tutturabilmek için. Şimdi direkt sayılarını tutturmadan gelip burada size anlatsam çok mantıklı bir iş olmayacaktı. Onu kendim ayarladım. Nasıl yaparsam marullanma olmaz. Nasıl yaparsam sık olur. Nasıl yaparsam daha seçkin durur diye. Bunun ayarını kendim yaptım. Ütüledim. Dedim hani nasıl oluyor yapan insanlarda sıkıntı yaşamaması adına. Videoyu atlayarak değil de tüm detayları izlerseniz hanımlar, emin olun daha güzel işler çıkartacaksınız. Ve modelim bu şekilde hanımlar. Hemen de kırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda, ay pardon, kameramı da salladım birazcık. Tam da böyle akşam olurken, gün batarken videoyu da çekmiş oldum sizlere hızlıca. Şu anki halimiz ütüsüz halimiz. Gördüğünüz gibi beraber yaptık bu iki gülü, ütüsüz halimiz çok da güzel ve şık duruyor. Model bu şekilde hanımlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Zaten diğer ilerledikçe göreceksiniz. Dört kenar için çok ağır bir oya. Genellikle namaz örtülerine, tek kenar çalışan arkadaşlarımıza uygun bir model olduğunu düşünüyorum. Benim elim bu şekilde, elimden bu şekilde düştü model. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Ay tam akşam yansıması nasıl oldu? Şöyle gördüğünüz gibi güneş arada da böyle yansıyor. Harika da bir duruş oldu. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Modelin yakın çekimi Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan görebilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyen arkadaşlarımıza hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah buluşmak üzere. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola inşallah.